Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin özel görüntülerinden, özel karelerinden yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en özel, en güzel, en muhteşem görüntüleri, en güzel kareleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.